Elit sporda en büyük problemlerinden bir tanesi kaslar güçlenirken tendonlar ya- e, zayıf kalır. Yani şu şöyle anlatalım. Kasları sonsuza dek güçlendirebilirsin elit sporda, yüksek seviyede. Ama tendonların zayıf kalınca tendonları güçlendirecek bir unsur, bir hareket yok. Dolayısıyla o tendonlar dayanamayıp sakatlıklara yol açıyor. Tek bir çözüm var. Ama tek çözüme geçmeden işte size burada izleyin. Ee, geç başlamış antrenmanlara geç yaşta başlamış bir sporcunun sol tarafındaki ince aşil tendonu örneğin ve küçük yaşta bu spora başlamış ve herhangi bir spora başlamış sporcunun e, aşil tendonunun bakın neredeyse iki misli daha kalın ve daha dayanıklı. Dolayısıyla tek çözüme geçiyorum. Tek çözüm genç yaşta spora yönlendirmek ve işte gördüğünüz gibi bakın görüyorsunuz Mami. Kaç yaşındasın Mami?
Sekiz.
sekiz yaşında Mami ve artık bu sporu yapıyor. Spora gidiyor. Haftanın her günü neredeyse spor yapıyor. Hepinize başarılar.